Normal şartlarda Turizm Bakanı'nın hemen yargı önüne çıkarılması gerekiyordu ve görevden alınması gerekiyordu. Hiçbir şey olmadı. 21 Ocak'ta geçen yıl 78 kişinin hayatını kaybetti. 137 kişinin de yaralandı. Grand Kartal Otel'de yürütülen soruşturma çerçevesinde Bolu Cumhuriyet Başsavcılığı taksirle ölüme ve yaralamaya sebep olma suçundan başlattığı soruşturma kapsamında Turizm Bakanlığı bürokratlarını SEGBİS üzerinden ifadeye çağırdı. SEGBİS uzaktan. Yatırım ve İşletmeler Genel Müdürü Neşe Çıldık, eski Genel Müdür Şennur Aldemir Doğan ve diğer 7 personelin ifadeleri 28 Kasım 2 Aralık tarihlerinde alındı. Savcılık 9 şüpheliyi Sulh Ceza Hakimliğine sevk etti. Hakimlik şüpheliler hakkında yurt dışı çıkış yasağı şeklinde bir adli kontrol kararı verdi. Bir sene sonra. Bu arada mesela belediyenin sorumluluğu var. Turizm Bakanlığı'nın sorumluluğu var. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın sorumluluğu var. Var Allah var. Özel idarenin sorumluluğu var. Hiç kimse bugüne kadar oteldeki işte birkaç kişi dışında soruşturmaya uğramadı. İl özel idaresinden kimsenin kılına dokunamadılar. Belediyeden birkaç kişiyi içeri aldılar, bıraktılar. Ama bugün Turizm Bakanlığı'nın üst düzey yetkilileri ile ilgili adli kontrol kararı alınıyor. Teskin etmek için yapılıyor.